Değerli izleyenler, ama sağlıklı bir yaşam sürdürmek için birçok şeylerden fedakarlık yapmamız gerekiyor. Değil mi Svetlana Hanım? Yani biz öyle öğrendik, biraz önce öyle konuştuk. Biraz bazı şeylerden vazgeçerek sağlıklı bir yaşam sürdürebiliriz.
Tabii ki yani fedakarlık yapmak gerek, evet, ama o fedakarlığı hani ilk başladığımızda belki de o sağlıklı adımlar zor gibi gelebilir bize.
Muhakkak, muhakkak.
Ama zamanla bizim o sağlıklı yaşam tarzımızı bizi o kadar mutlu eder ki artık o bize zor gelmemeye başlayacak. Biz onu artık otomatikman ve çok böyle mutlu olarak yaparız.
Tabii.
Mutlu olarak. Çünkü biliyorsunuz mesela spor hiç yapmayan insanlar, mesela yürüyüş ilk yapmaya başlamak çok zor. Herkes diyor ki işte yarından itibaren <laughs> yürüyüşe başlayacağım, koşmaya başlayacağım, sabah erken kalkacağım. Ve o sabah geliyor, alarm çalıyor ve sen düşünüyorsun ki ah yatak ne kadar sıcak, ben burada nasıl <laughs> kalkacağım, giyinip de dışarı çıkacağım.
5 dakika daha uyuyayım.
Evet. Çok zor geliyor bu ilk adım. Ama eğer bunu başlayan insan bir hafta geçiyor, 2 hafta geçiyor ve sen o yürüyüşün faydaları gördükçe o sana o kadar güzel stresi atıyor, o kadar güzel seni zinde tutuyor ve o sabah saatleri mesela hele parkta, yeşillikte yürüyüş yapıyorsanız eğer o kadar mutluluk hissi size veriyor ki çünkü mutluluk hormonları seviyesi yükseliyor.
Tabii.
Siz onu artık otomatikman yapacaksınız. Siz artık dersiniz ki hayır ben yatakta kalmak istemiyorum. Ben istiyorum kalkmak, istiyorum gitmek, yürüyüş yapmak çünkü sağlıklı, bu benim sağlığım. Ve tabii ki onu artık o kadar fedakarlık gibi görmüyorsunuz. Daha çok böyle mutlu olarak bunu yapıyorsunuz.
Ben size yani hikaye değil de gerçek bir şey. Bir aileden bir anne baba çocukları sürekli sabah diyelim ki 7'de kalkıyorlar, 7.30'dan evden çıkıp okula gidiyorlar ya.
Evet.
Bu bayan çocukları 6.30'dan uyandırıyor. İşte onlar elini yüzünü yıkanıncaya kadar, hazırlanıncaya kadar bekliyorlar. Ondan sonra saat 7'de tam böyle onlarla beraber bir dua yapıyor. Ve o kadar güzel diyor ki onlara sanki bir dua gibi değil de sanki böyle bir öğüt gibi. İşte konuşuyor onlarla ve diyor ki işte Rabbim işte güzel bir uyku geçirdik, çocuklarım o kadar mutlu ve çok işte enerji bir şekilde uyanabildiler bu sabah. Sen bütün gün içerisinde onlarla beraber ol, okulda zihin açıklığı ver.
Uzak, kötü şeylerden uzak durmalarını sağla. Ama o kadar güzel bir dua ediyor ki çocuklar için. Çocuklar sadece annelerinin o duasını duymak için sürekli böyle bir heyecanla kalkıyorlar ki. Aslında biz bunu düşünmemiz gerekiyor. Sağlıklı olmak Rabbimize hoşnuttur. Yani hiç sağlıksız bir beden hiçbir zaman sağlıklı bir şekilde ibadet edemeyiz. Rabbimize yücelik getiremeyiz. Değil mi? Eğer bedenimiz hastaysa. Evet, sağlıklı bir şekilde yani çünkü diyelim ki işte ateşiniz var ve bir şekilde işte dua edeyim veya işte bir ilahi söyleyeyim. Böyle sağlıklı olduğunuz gibi söylüyor musunuz? Söylemiyorsunuz. Yani biz sadece işte kendi işte ailemizi iyi bakmamız için veya kendimiz yaşam tarzımıza iyi olması için değil, aynı şekilde Rabbimize ibadete geldiğimiz zaman sağlıklı zihinde olmamız gerekiyor. Benim çok hoşuma giden Mezmurlar ve Süleyman Peygamberimiz kitapları çok hoşuma gidiyor ve sürekli çocuklarıma da sürekli tavsiye ediyorum. Diyor ki hani biz biliyorsun ki çok okumaya sevmiyoruz ama en azından bu iki kitabı okuyun. Yani sürekli aynı şeyi söylüyorum onlara. Çünkü hakikaten bu kitaplarını okumayan kişi yerine getirmesini veya uygulanmamasını mümkün değil. Çünkü çok güzel örnekler veriyor. Hatta Mezmurlar kitabından Davut Peygamberimizde yazılan Mezmur kitabı 107. Bölüm 20 ayet şöyle diyor. Sözünü gönderip iyileştirdi onları, kurtardı ölüm çukurundan. Yani bir düşünün, bir insan Tanrı'nın sözüyle yaşadığı sürece Tanrı'nın sözü ona bir şifa gibidir. Yani kötü şeyler yapmaya mümkün değil. Çünkü o Tanrı'nın sözüyle kalktı. Tanrı'yla beraber bütün gün boyu aklı, fikri, zihni, düşüncesi, davranışını Tanrı'ya layık olmak için yaşayan bir insandır. Ve hayatını ona göre adamış. Yani o kişi hasta olması mümkün değil. Çünkü yani Tanrı'nın sözüyle yaşayan şifadır. Yani çok güzel ayetler vardır. Veya başka bir ayet yine Mezmurlardan 103, 2 ve 3 ayetler diyor ki Rab'be övgüler sun ey canım diyor. İyiliklerin hiçbiri unutma diyor. Bütün suçlarını bağışlayan, bütün hastalıklarını iyileştiren diyor. Tanrı'dır, Rab'dir. Yani hakikaten görüyoruz hastalıklar o kadar yani anlatamam. Yani bir insan yok ülkemizde hastalık yok diyemez. Çünkü her nereye gidiyorsan, adımı nereye atıyorsan at, etrafında o kadar zor durumda insanlar buluyorsunuz ki, görüyorsunuz ki yani yüreğiniz parçalanıyor.